Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün böyle kaşarlı pide var. Burada atom var ve böyle karışık bir patlıcanlı, köz biberli bir şey var. Meze. Biraz da karpuz aldım. Bu arada bu karpuz bu sene ilk yiyeceğim karpuz olacak. Bilmiyorum bakalım tadı nasıl. Güzel. Tatlı. Hemen dayanamadım. Karpuzu yedim ama nasılsınız? İyi misiniz? Keyfiniz nasıl? Ben iyiyim. Fena değilim. Yoğun çalışmaya devam ediyorum. Wow. Farklı olarak acı. <laughs> Farklı bir değişiklik yok hayatımda. Çalışıyorum, işe gidiyorum, geliyorum falan. İşler çok yoğun. Aşırı yoğun. Ama bu arada saatimi yeni aldım. Belki bununla ilgili konuşabiliriz. Gerçi konuşabiliriz. Apple Watch 8 ile S arasında ben kararsız kalmıştım. Aralarında da yanlış hatırlamıyorsam 2,5-3 bin lira falan fark vardı. Fiyat farkı vardı. Şeyi de istiyordum. Saati de istiyordum <clears throat> bayağı bir süredir. Aslında mesela önceden bana çok böyle şey geliyordu. Yani istemiyordum açıkçası. Hani gereksiz geliyordu. <clears throat> Ama artık böyle spor falan yapıyorum. İşler çok yoğun. Sürekli telefon yanımda olmuyor. O yüzden <clears throat> hani ihtiyaçtı artık benim için. O yüzden almaya karar verdim.
Bende de şey vardır yani böyle bir şey alacaksam en iyisi olsun isterim. Yani en son şey olsun isterim. O yüzden bunu araştırdım. Şimdi aralarında sadece 4 tane fark var. Bu farklar neler? Apple Watch S daha uygun, 8 daha pahalı. Aralarındaki fark da 8 şu ekrana sürekli açık oluyor. Ama S'de ise ben böyle ekrana baktığım zaman ekran görebildiniz mi? Aynen. Ben baktığım zaman ekran açık oluyor. Yani bu benim için artı ya da eksi bir şey değil. İkinci özellik EKG çekmiyor. Yani ben de bir kalp hastası değilim. EKG'de çok yani benim için önemli değil. Ondan sonra dördüncü özellik, üçüncü özellik tövbe. Kandaki oksijen değerini ölçmüyor. Bu da benim için çok önemli bir özellik değil. Bir de bunun boyutu 40 milim. 8'dekinin boyutu 41 milim. Yani bu da bence bir şey değil. Yani artı ya da eksi bir şey değil. O yüzden ben de S'yi almak daha mantıklı geldi ki ben aldım. Ertesi günü %10 zam geldi bütün ürünlere. İyi ki almışım. Şu anda memnunum. Yani yaklaşık 5 gündür falan kullanıyorum. Ama şarjı biraz çabuk <laughs> gidiyor. Bir de mesela benim telefonum iPhone 11'di. Şimdi bu geldi, içindeki çıkan şey şarj kablosu. Yeni model şarj kablosu. Ya benim eski adaptör. Yeni adaptör almam gerekti falan. Biraz masraflı oldu yani.
Ben neyse ki adaptör aldım. Bir tane arkadaşım saat almış. Saat telefonla uyumlu değil. Gitti bir de telefon aldı. O bir ara yani geçtiğimiz haftalarda aşırı derecede iştahım kapalıydı. Yani öyle böyle değil. Ama şimdi maşallah bayağı açıldı yani. Çok şükür. Ben böyle katır kutur şeyleri çok seviyorum. <laughs> Ne oldu? Amcamın oğlunun düğünü vardı. Cumartesi günü. Pazar günü de seçim vardı. Sandık görevlisiydim. Çok şeydi yani. Zordu. Çünkü düğün vardı. Gece 2'de falan uyuduk yani. 2'ye geçiyordu. Ertesi günde görev vardı. Falan filan. Hayırlısı olsun ülkemiz adına seçim sonucu. Yani sadece şeyi söyleyeceğim. Yani yarı yarıya olması biraz iyi mi kötü mü bilmiyorum. Bence çok iyi değil. Yani hani %70'e 30 falan olsa daha mı iyi olurdu? Neyse. Siyaset konuşmayacağım. Amcamın oğlunun düğünü vardı işte. Normalde cumartesi günü de çalışacaktık. Allah'tan düğün vardı da.
Siyah bir abiye giydim. Böyle bayağı bir yırtmaçlı. Instagram'dan takip edenler görmüştür. Keyifli. Normal. Bir şeydi, salon düğünüydü yani. İyi ki de salonda olmuş çünkü yağmur yağdı. Antalya'nın da böyle havası bir saçmalamaya başladı ya. Yani dünden önceki falan bugün böyle fırtına koptu. Şu atomu çok seviyorum ya. Bayağı acı. Allah'ım çok şükür ya Rabbim. Bugün aşırı sağlıksız beslendim. Aşırı. Sabahtan kahvaltılık götürmeyi unuttum. Börek yedim. Şimdi de pide. Dün de kardeşime gitmiştik. Kardeşlerime gitmiştik daha doğrusu. Akşam. Orada da geç uyudum. İnanır mısınız? O kadar böyle geç uyuyorum ki geçen hafta ben 10 senedir aynı kurumda çalışıyorum. Geçen hafta ilk defa uyuyakaldım. Bir uyandım, çalar saat de çalmamış artık ne yapmışsam. Bir baktım saat 8'e 59 geçiyor.
Yoruldum. Doydum aslında ama bunu da yiyeceğim. Şu an o kadar çok doydum ki ne yapmak istiyorum biliyor musunuz? Bunun üzerine böyle pijamalarımı giyip televizyonu açıp böyle güzel bir film. Böyle uzanmak istiyorum, <laughs> dinlenmek istiyorum. Şu an saat zaten 6:30.
Çok şükür, bin şükür Allah'ıma. Cenab-ı Allah'ım olmayanları da nasip etsin gerçekten şu <clears throat> zor zamanda. Yani dünyada da kıtlık var. <clears throat> Açlıktan ölen bir sürü çocuk var. Bilmiyorum, ben her defasında içimden onları geçiriyorum. Öyle şeyleri düşünüyorum yani. Allah'ım onları da nasip etsin inşallah. Evet, bu videoda bu kadardı. Bu arada çok fazla soruyorsunuz. Arkadaşlar aşağıya açıklama kısmına, yani bu videoyu koyarım muhtemelen de aşağıya açıklama kısmına Instagram adresimi yazacağım. Çok soran oluyor çünkü. Daha önceki aslında videoların altında da açıklama kısmında yazıyordu ama belki birkaçını da atlamışımdır, bilmiyorum. Oradan beni takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.